Arkadaşlar, BlendAkademi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kapakta gördüğünüz gibi CGI, VFX, reklam artık her neyse ondan yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sizden tabii şunu başta söylemeliyim ki bu yaptığımız şeyde hiç ücretli bir add-on ya da ücretli bir şey kullanmayacağız. O yüzden sizden öncelikle şu iki programı indirmenizi rica edeceğim. Polychase ve Gscatter. Bunlar Blender add-onları arkadaşlar. Burada direkt Polychase yazdığınızda çıkar zaten. Bunu indirme şekli şu şekilde. Bakın burada Get Add-on yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada diyor ki drag and drop into Blender. Bunu Blender'a sürükle bırak diyor. Ben buradan tutuyorum. Blender'a götürüyorum. Bırakıyorum. Burada size bu add-on yüklensin mi diye bir diyalog çıkacak. Buradan install dediğinizde bu add-on'u indirebilirsiniz. Bu kadar basit. Burada diğer bir add-on'umuz var ama bunu videonun ilerleyen kısmında göstereceğim. Şimdi isterseniz başlayalım. Şimdi burada track denilen bir işlem yapacağız. Size basitçe bunun mantığını göstereceğim. Şimdi örnek olarak bir tane örnek videoyu çekip Blender'a atıyorum. Mesela bu bizim yapmak istediğimiz video olsun. Ve buraya bir tane küp koyuyorum. Böyle koyuyorum. Şimdi videoyu izlemeye başlıyorum. Ve istiyorum ki bu küp bu binanın şu kare formunu takip etsin. Bunu binaya uygun şekilde hizaladığımızı farz edelim. Ama ben videoyu oynattığımda burada daha da ileri alırsam küpümün buradaki binayı takip etmediğini görüyorum. Ama benim istediğim şey de buradaki küpün buradaki binayı takip etmesi. Şimdi bu işlemi yapabilmemiz için sizden indirmenizi istediğim Polychase add-on'unu kullanacağız. Şimdi bunların hepsini siliyorum. N'ye bastığımda burada benim Polychase add-on'um var. Buradan tıklıyorum. Henüz bir tracker oluşturmadım diyor. Bu tracker manası da takipçidir arkadaşlar. Yani takip edecek bir nesne oluşturmadım diyor. Şimdi buradan Create Tracker'a basıyorum. Yeni bir tracker oluşturdum. Bizden inputs diyor. Bir şeyler ekle diyor. Burada inputs kısmının altında bir şeylerin kırmızı olduğunu göreceksiniz. Yani burada bize eklenti bir şeyleri tanımlamamızı istiyor. Clip, geometri, kamera. Kullanacağın videoyu seç diyor. Kullanacağın geometriyi, takip ettireceğin geometriyi seç diyor ve kameranı seç diyor. Şimdi sırasıyla seçelim. Klipimi seçiyorum. Buradan seçtim. Geometrimi seçiyorum. Bir tane küp oluşturuyorum. Geometri olarak da küpümü seçtim. Şimdi arkadaşlar kamera oluşturuyorum. Bu arada bastığım tuşları şuradan takip edebilirsiniz. Böyle kamerama küpüme bakacak şekilde oluşturuyorum. En sonunda kameramı seçiyorum. Ama fark ettiyseniz benim buradaki videom dikey formatta. Ama benim kamerama baktığımda kameram yatay formatta. Bunu yan çevirmemiz gerekiyor. Hemen yapalım. Buradan Output Settings'ten 1920 1080 değil de 1080'e 1920 olacak şekilde değiştiriyorum. Numpad 0'a basarak kamerama geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkaya videomuz gelmiş. Burada bizim videomuzun son kısmını animasyonumuzun son kısmı olacak şekilde ayarlamışız. Tam 533. Frame'de de bizim animasyonumuz bitiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim bu küpü buradaki binaya takip ettirme işlemine. Bir aşağı indiğimizde burada database kısmı var. Bu database kısmında şurada dosyaya basıyorum ve istediğim dosyanın içine buraya database.db yazıp Enter'a basıyorum. Bunu yapmamızın sebebi videomuzu analiz ettiği zaman dosyaları nereye kaydedeceğini ayarlamamız. Bu database dosyasının içine kaydediyor. Şimdi buradan Analyze Video kısmına basıyorum. OK'ye basıyorum ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim videomu analiz etmesi bitti. Şimdi artık isterseniz buradaki küpün köşe noktalarını buradaki binanın köşe noktalarına uyduralım. Şimdi bunun için öncelikle en başa geliyorum ve buradan Enter Pin Mode'a tıklıyorum. Tıkladığımda küpüm şeffaf oldu ve artık istediğim herhangi bir noktaya gidip üstüne tıklarsam kırmızı bir nokta oluyor ve ben bunu tutup çektiğimde istediğim gibi esnetebiliyorum. Buradan da tutuyorum, buraya çekiyorum. Buradan da tutuyorum, buraya çekiyorum. Buradan da tutuyorum, buraya çekiyorum. Ama gördüğünüz gibi ben en sonuncusunu çektiğimde küpüm istediğim gibi hizalanmadı. Bunun sebebi arkadaşlar şuradan Estimate Focal Point tikini tıklamadığımız için. Bunu tıkladığımızda artık istediğimiz gibi hizalayabiliyoruz. Estimate Focal Length, yani bizim kameramızın görüş açısını tahmin et şeklinde. Bunu da tıkladığımızda bu işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi bunu istediğim gibi hizalıyorum. Ve şu an gayet güzel hizalandı. Şimdi buradan şu oka tıkladığımda bir tane hata verdi. Current frame is outside the range of the clip. Yani şu anki kare videonun zaman aralığındaki bir yere tekabül etmiyor diyor. O yüzden bakın 0. kare. Bunu birinci kareye alırsam videomuz da birinci kareden başladığı için şimdi tıkladığımda bu şekilde küpümü takip edecektir. Şimdi arkadaşlar videomuzu izlediğimizde küpümüzü güzel bir şekilde takip ediyor ama burada küpümüz biraz sapıtıyor gibi. Burada küpümüzün yer değiştirmesini istemiyoruz. O yüzden buradaki son kalan kareleri sileceğiz arkadaşlar. Bakalım kaçıncı karede yer değiştiriyor? Burada. Ben buradan şuraya kadar siliyorum. Bir gerisine daha alıyorum. Ve şuradaki kareyi de siliyorum. Ve böylece artık son kısımda küpümüz hareket etmiyor. Bence iyi gibi duruyor. Artık küpümüzün içini dekore etmeye başlayabiliriz. Şurada Enter Pin mode'a tekrar bastığımda Pin moddan çıkıyorum. Ve böylece artık kameram buradaki küpümü takip ediyor.
Aynen bu şekilde. Şimdi isterseniz küpün içine oymakla başlayalım. Edit moda geçiyorum. Bu yüzeyini seçtim. I'ya bastım, Inset'e ve geriye doğru extrude ediyorum. Aynen bu şekilde. Şöyle rendered modda bakalım isterseniz. Ama bakın şimdi şöyle bir sorunla karşılaştık. Rendered moda geçtiğimde ben arka planda videomu göremiyorum. Onun yerine benim arkaya koyduğum HDRI'mi görüyorum. Bunu nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Tabii ki de burada render ayarlarının altında film transparana tıkladığımızda arka planı silecek ve siz sadece kutunuzu göreceksiniz. Ama burada bir tane daha problemimiz var arkadaşlar. Eğer ben bu kutumu gizlersem şu altındaki kısmı kutumun yediğini görüyorum. Ama ben burasının binanın altı şeklinde görünmesini istiyorum. Bunu nasıl çözebiliriz arkadaşlar? Size bir tane yöntem göstereceğim şimdi. Öncelikle shading kısmına gelelim ve render moda geçelim. Kameramızdan tekrar bakalım. Şimdi bu kısımları çıkaracağız değil mi? Şimdi objeme gidiyorum arkadaşlar. Tab'a basıyorum. Buradaki bana 3 tane yüzey seçiyorum ve bunları ayırmak istiyorum. P'ye basıyorum. Separate by selection dedim. Artık bu dışarıdaki kutum benim içindekinden ayrı. Bu dışındaki kutuma yeni materyal ekleyip buradaki Principled BSDF yerine bunu silip Shift A Holdout yazarsam ve bunu Surface'e bağlarsam gördüğünüz gibi artık bu objenin olduğu yerler şeffaf gözükmeye başladı. Kamerama tekrar gittiğimde tam da istediğim gibi binanın altını görebiliyorum. Burada benim iki tane krem kutum var. Belki size tanıdık gelebilir önceki derslerden dolayı. Bunları size de dosya olarak vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ben bunların ikisini de tutuyorum ve kutumun içine koyuyorum. Arkası biraz sanki fazla kapalı olduğu gibi. Ben arkasını birazcık uzatmak istiyorum. Bunun için dışarıdaki küpümü seçiyorum. Bir de içerideki küpümü seçiyorum. Bu ikisini seçiyorum. Tab'a basıyorum. Alt Z'ye basıp bu içindeki yüzeyleri seçeceğim. Daha Vertex modda daha kolay seçebiliriz. Bu ikisinin yüzeylerini seçiyorum ve böyle biraz geri çekiyorum. Artık geldiğimde biraz daha arkası koridor gibi gizemli bir hava kattım. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde buradaki kremimizi yerleştirdik. Arkasını açtık vesaire vesaire. Şimdi ben buralarda çimen görünümü, çiçek ve gerçek çimen istiyorum. Bunun için benim size dosyanın yanında verdiğim assetleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar ücretsiz assetler. Siz kendi assetlerinizi de kullanabilirsiniz isterseniz.
Şimdi önce buraya bir çimen dokusu ekleyelim. Önce kendi kutumu, sonra çimen kaplı kutuyu seçip Ctrl L'ye basıp link materyal dediğimde buradaki çimen materyali benim kendi kutumu artık her neyse ona da geldi. Şimdi bunun üstüne şuradaki çimeni ve çiçeği de dağıtmak istiyorum. Ama bunu nasıl yapabilirim? Bunu kopyalayıp böyle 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 kopyalayıp buralara getirsem çok saçma olurdu, değil mi? Bunun için bir tane add-on'umuz var arkadaşlar. Bu da size başta gösterdiğim Gscatter add-on'u. Burada kendi sitesine ücretsiz üye olup buradan Download Gscatter'a tıklarsanız, buradan uygun olan versiyonu indirip Blender'ın içine sürükleyip bırakırsanız kolayca indirebilirsiniz. Şimdi bu add-on'u kullanacağız arkadaşlar ve bu çimenleri bu yüzeyin üstüne dağıtacağız. N'ye basıyorum. Burada benim Gscatter add-on'um var. Burada bizde önce emitter seçmemizi istiyor. Bu emitter nedir? Emitter üstüne dağıtım yapacağımız objedir. Buradaki damlalığa tıklıyorum. Buradan içerideki kutumu seçiyorum. Ve sonra buradaki çiçeği seçiyorum. Şuradan Scatter Selected'a basıyorum. Yani bu objeyi bu yüzey üstünde dağıt demek. Burada aşağıda ayarlarımız var. Density yani yoğunluğunu arttırabilirim. Ya da scale'ini düşürebilirim. Boyutunu düşürebilirim. Mesela boyutu da 0.5 olsun. Tabii benim de olduğu gibi sizin de bilgisayarınız şu an kasabilir arkadaşlar. Burada bir tane Viewport Display adında ayar var arkadaşlar. Bu ayar sizin viewportunuzda gözüken nesnelerin sayısını düşürüyor ama render'da sabit tutuyor. Mesela burayı %5 yaparsam ben bu çiçeklerin %5'ini burada görürüm. Ama F12'ye basıp render'a bastığımda çiçeklerin hepsini burada görüyorum. Bu biraz sahne optimizasyonunu sağlıyor diyebiliriz. Şimdi ben bunu bir kereye mahsus %100 yapacağım ve buradan density'sini arttıracağım. 50 diyelim bakalım. Benim için yeterli bir sayı. Aynı şekilde çimenleri de dağıtalım. Çimenimi seçiyorum. Buradan Scatter Selected'a basıyorum. Çimenlerimiz de bu şekilde geldi ama kocaman geldi. Buradan boyutunu birazcık düşürebiliriz. Ve distribution'ını arttırabiliriz. Buna da 50 diyelim bakalım. Çimen yoğunluğu biraz daha fazla olsa daha iyi olacak gibi. Ben 250 diyeceğim arkadaşlar. Siz keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela ben buradaki yüzey üzerinde çimen ya da çiçek olmasını istemiyorum. Buradaki çiçeklerden nasıl kurtulabiliriz? Çok basit arkadaşlar. Bunu da ayıracağız. Bunu seçiyorum. Şu yüzeyleri seçiyorum. P'ye bastığımda artık bu içerideki objeye ait bir obje olmadığı için buradaki emitter'ımıza dahil olmayacak. Yani sadece içerideki kutu üstünde yayılacak. Bir tane test render alacağım. Bakalım nasıl gözüküyor. Şöyle baktığımda arkadaşlar her şeyin boyutunu biraz daha küçültebilirim gibi geliyor bana. Ve çiçek yoğunluğunu biraz daha arttırabilirim. Çiçeği birazcık küçültüyorum. Çimeni daha da küçülteceğim. Ve çimen yoğunluğunu arttıracağım. Render'ımıza baktığımızda arka planın çok karanlık olduğunu görüyoruz. Buraya birazcık ışık verelim isterseniz.
Arkadaşlar, ben bu şekilde ışıklarımı bitirdim. Bence gayet böyle hoş duruyor. Size şimdi nasıl, nereye ışık koyduğumu göstereceğim. Bu kısmı kırptım çünkü ışıkları yerleştirmem, nereye koysam diye düşünmem biraz zaman aldı. Önden bir tane böyle oval bir ışık yerleştirdim. 100 gücünde. Arkadan bir tane rim light yerleştirdim arkadaşlar. Bu bizim şuradaki ışık etkilerimizi yaparak biraz daha objeyi arka plandan ayırıyor. Ve arkadan da bir tane vuran koridorumuzdan gelen bir ışık var. Ve sonuçta bu şekilde gözüküyor. Benim hoşuma gitti geldi aslında. Ama buradaki render'a baktığımızda arkadaşlar, bunun böyle uzayıp giden bir koridor olduğunu göremiyoruz. Bize bu etkiyi verecek bir şey lazım. Onun için buradaki resimde gördüğünüz gibi buralara çerçeve şeklinde ışıkları ekleyeceğim. Buradaki bu çerçeveyi kopyalayacağım. Shift D'ye basıyorum. Kopyaladım. Biraz küçülttüm. Bu arada ben buradaki şu çimen dokusunu da kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Siz keyfinize göre yapabilirsiniz. Bunu direkt sildim. Beyaz bir doku elde ettim. Şimdi bundan da kaldıralım. Bu biraz kalın olmasını istiyorum ben. O yüzden bu tab'a basıyorum. Hepsini seçiyorum A ile ve geri doğru biraz extrude ediyorum. Tekrar edit moddan çıktım. Şimdi biraz geri alıp bakacağım. Biraz daha büyütebilirim. Şu şekilde. Şimdi buna ışık materyali ekleyeceğim arkadaşlar. Emission kısmından buradan ki istediğiniz değeri verebilirsiniz. Biraz kalın geldi gözüme. Y ekseninde biraz daraltacağım. Ve bundan birkaç tane kopya alacağım. Bu bir tane buraya. Bir tane şöyle şuraya. Bir tane de şuraya alsam iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bir tane test render alıyorum hemen. Gayet tatlı duruyor. Çiçeklerin boyutu bana biraz fazla gibi geldi. Onları birazcık kısacağım. G-Scatter'ın altında Flower kısmından scale'ine 4 olsun. Bir tane daha test render alıyorum. Evet, gayet güzel duruyor. Yoğunluğunu biraz arttıracağım arkadaşlar. Ben render'da yoğunluğu fazla olsun. Aynı şekilde çimenin de yoğunluğu biraz fazla olsun istiyorum. Buradan density'sini 1500 yapsam. Bir tane test render alıyorum. Siz keyfinize göre ayarlayabilirsiniz tabii bunları. Şimdi arkadaşlar, her şeyimiz tamam gibi gözüküyor. Tekrar kontrol edelim isterseniz. Buradaki size vereceğim objeleri birazcık aşağıya alayım. Şöyle bir ileri geri bakacağım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bunlar hatta şimdilik arkadaşlar benim gibi çok kasıyorsa buradan bu gözünü kapatarak hiç görmeyebilirsiniz. Bu gözü kapatırsanız siz viewport'ta görmezsiniz ama yine render'da gözükür. Buradaki kamerayı kapatırsanız render'da da gözükmez arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu arada şurada küçük bir boşluk var. Şimdi şu kısmı şöyle biraz yana çeksem Normalde bunu yapmak çok sağlıklı bir yöntem değil arkadaşlar ama çok küçük bir mesafe olduğu için tolere edilebilir. Ama burada şu an benim eskiden videoda yaptığım gibi şu an görüyorsunuz. Böyle kapı açılan bir efekt yapmak isterseniz basit arkadaşlar. Ben şu an yapmayacağım ama size onu göstereyim. Buraya mesela bir küp ekleyip ona da holdout materyali verirseniz arkadaşlar bunu da renderınızdan gizleyecektir. Mesela bizim bu dışarıdaki objemizde holdout materyalimiz vardı. O yüzden bunu seçiyorum. Dışarıdakini seçiyorum. Ctrl L'ye basıp materyal dediğimde buradaki holdout'u buraya da kopyalamış oluyor. Bunu mesela bu şekilde kapak açılıyormuş gibi bir efekt yapabilirsiniz. Yukarı aşağı anime edebilirsiniz. Size kalmış. Ben şu an eklemeyeceğim ama. Şimdi bir tane daha test render alacağım. Bence gayet güzel duruyor. Şimdi artık arkadaşlar artık animasyonumuzu render alabiliriz diye düşünüyorum. Ama mesela bunu render aldığınızda arka planı şeffaf bir şekilde veriyor. Size videoyu vermiyor. Bunun önce renderımızı alalım arkadaşlar. Sonra size arkaya nasıl bu videomuzu koyacağımızı göstereceğim. Timeline'ımı kontrol edeceğim. Başında bir sıkıntı var. Bunun nedeni arkadaşlar bizim videomuzun başlangıcından kaynaklı. Hani demiştim ya video aralığı olarak. Şöyle başlangıcını ikinci frame'den gibi başlatırsanız sorun çözülecektir diye düşünüyorum. Hızlıca bir render ayarlarımıza bakalım isterseniz. Cycles'la alıyorum. 100 sample yeterli olarak düşünüyorum. Siz nasıl isterseniz. Burada denoise kısmında 100 GPU kullanmanız biraz daha hızlandıracaktır işlerinizi. Render alırken de arkadaşlar bir tane dosya oluşturun. Buraya diyorum ki render. Buna accept dedim. PNG, RGB, alfa olarak render alacağız arkadaşlar. Çünkü başka türlü render aldığımızda bu arka planı bize şeffaf olarak vermez. Evet, artık renderımıza sanırım başlayabiliriz. Burada render animasyon diyorum. Benim şu an renderım bitti. Şimdi size nasıl arkaya bu videoyu koyacağımızı göstereceğim. Tabii bunu yine Blender'ın içinde yapacağız. Önce şu anki projemizi kaydediyoruz. Sonra File, New, Video Editing kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu karşımıza gelen şey Blender'ın video editörü. İlginç gelse de evet, Blender'ın içinde bir video editörü var. Şimdi neyse, öncelikle çözünürlüğümüzü 1080'e 1920 olarak değiştiriyoruz. Çünkü dikey video istiyoruz. Sonra buraya gelip Shift A'ya basıyorum. Burada Image Sequence'a tıklıyorum. Sonra klasörümü buluyorum. Render içinde. Bunu seçiyorum. A'ya bastığımda hepsini seçmiş oluyorum. Add Image Strip diyorum. Şu an animasyonum geldi buraya. Animasyonumuzun uzunluğu 533 frame'di. Buraya 533 yazıyorum. Tam uygun bir şekilde oturdu. Bizim renderladığımız görüntü arka planın üstüne geldi arkadaşlar. Şimdi oynatıyorum. Ama benim renderımın geciktiğini görüyorsunuz. Arka plan daha hızlı ilerliyor. Bunun sebebi arkadaşlar bizim renderladığımız görüntünün 1080p 60 FPS olması. Arka plan görüntümüzün ise hemen bakalım.
4K 60 FPS olmasından kaynaklı arkadaşlar. 60 FPS olduğu için saniye başına iki katı fazla kare gösterdiği için haliyle uzunluğu da daha kısa olacaktır. Bunu çözmenin basit bir yöntemi var. Şu an arka planımın sesi ve görüntüsü birbirine bağlanmış durumda. Şurada zincir işareti var, görüyorsunuz. Buna sağ tık yapıyorum. Disconnect Strips diyorum. Artık bunları ayrı ayrı seçebiliyorum. Şimdi buradan Strip'e basıp Retiming'den Set Speed'e bastığımda ve speed'ini 50 olarak girdiğimde, yani %50 daha iki kat yavaşlattığımda artık birebir bir şekilde takip ettiğini göreceksiniz. Aynen bu şekilde. Şimdi arkadaşlar renderladığımız görüntü arka planımızın üstüne oturdu. Ama ben küçük bir şey fark ettim. Bu videoyu ilerlettiğimizde insanlar geri geri gidiyor. Yani bu video bir kere geri sarılmış. Ve düşününce videonun buradan başlayıp böyle devam etmesi daha iyi olacak gibi gözüküyor. Biz de o şekilde yapalım isterseniz. Bu tüm her şeyimi seçiyorum. Sağ tık yapıyorum. Burada Make Meta Strip dediğimde bunları birleştiriyor. Tek bir video haline getiriyor. Şimdi buradan Video Reverse Frame dediğimde tam tersi şekilde önce buradan başlıyor. Sonra benim binamı gösteriyor. Bilmiyorum, bunu yapmak zorunda değilsiniz ama bence böyle daha hoş oldu. Şimdi artık buradan PNG yerine FFmpeg video ve burada video kodeğini H264, konteynerini da MP4 olarak seçerseniz artık bunu renderladığınızda elinize normal bir video gelmesi lazım. Evet, sonunda başka yapacak bir şey kalmadığına göre bu projeyi bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer ilk defa yapıyorsanız ilk CGI reklam ya da artık her ne derseniz onu bitirmiş oldunuz. Yani ben de elimden geldiği şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Dediğim gibi her türlü sorunuzu, önerinizi, şikayetinizi ne olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Yani benim bu kanalı açmadaki asıl amacım zaten para kazanayım, bir şey yapayım değil, insanlara bir faydam dokunsun diye. O yüzden aklınıza ne gelirse sorabilirsiniz. Başka bir projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.